Günaydın bütün dostlara. İçinde güzelliği, iyiliği, sevgiyi hisseden bütün arkadaşlara. Bugün Babalar Günü. Bütün babalarının ve baba adaylarının Babalar Günü'nü kutluyorum. Sevgi ışığınız hiç sönmesin. Bugün hayatımızda varoluşun, şimdinin, tek gerçekliğin hayatımıza nasıl ön plana çıkartacağız veya şöyle söyleyeyim, duygularımızı nasıl şimdinin içerisine getireceğiz veya duygularımızı kullanarak şimdinin içerisine nasıl geleceğiz? Bu konudan bahsedeceğim. Arkadaşlar, tek gerçeklik var şimdi. Hayatımızda yaşadığımız her şeyin ve her şeyi şimdi de yaşıyoruz. Geçmişteki yapmış olduğumuz keşkeleri de, hataları da şimdi de yaşıyoruz. Gelecek kaygısını, korkularımızı da şimdi de yaşıyoruz. Eğer biz şimdinin gücünün farkına varırsak, şimdinin içerisine, yani anın içerisine girersek farkındalığımız artacaktır, bakış açımız değişecektir. Bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl bunların farkına varabiliriz? Aslında basit ama uygulamayı tekrarlarla yapabiliriz ancak. Eğer şimdinin içerisine girersek, bunun farkına varırsak hayatımızdaki çoğu şeyin değiştiğini göreceğiz. Daha önceki videolarımda da değindiğim gibi insanın aklından, normal bir insanın zihninden geçen 50-60 bin düşünce var. Bu düşüncelerin çoğu zaten tekrarlar. Aynı tekrar düşünceler. Biz eğer bunları gözlemlersek, farkına vardığımızda hayatımızda çok farklı şeylerin olduğu, çok farklı değişiklikleri yaşayacağımızı, hayatımızın bir dönüm noktası olacağını fark edeceğiz. İnsanın hayatında bazı zamanlarda bazı dönüm noktaları var. Onlar, o yaşamış olduğu olay aslında onun değişimini, dönüşümünü başlatıyor.
Benim değişim dönüşümüm de bir şekilde başladı. Çünkü aynı kısır döngünün içerisinde tövbelenip duruyordum. İşe git, eve gel, evden işe git, şehir değiştir, oradan gel. Hayatında aynı kısır döngü. Yok efendim, paranı al, aileni geçindir, işte çocukların bilmem neyi, şu, aylık bütün masraflar. İnsanlar bunların içerisinde, ekonomik koşullar insanları bu kısır döngünün içerisinde dolandırıp duruyor. Biz eğer bu döngünün farkına varmaya başladığımızda hayatımızda yeni şeyler oluşuyor. Değişikliklere gidiyoruz. Bu kısır döngünün içinden çıkıyoruz. Bunlarla ilgili nasıl yapabiliriz? Varoluşsal duyularımızı nasıl kullanabiliriz? Bunlarla ilgili size bir yaptığım uygulamalardan birkaç deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi biz her sabah kalktığımızda, size örnek olsun diye bildiriyorum. Rutin bir şekilde elimizi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz. Ama elimizi yüzümüzü yıkamaya gittiğimiz zaman bile biz bir alışılmışı yapıyoruz. Aslında şimdinin içerisinde değiliz. Elini yıkarken suyu hissedebiliyor musun? O sabunun kokunu, susunu hissedebiliyor musun? Aynaya bakıp gözlerinin içerisinde kendini görebiliyor musun? Yani duyu organlarını kullanabiliyor musun? Duyu organlarının içerisine en iyisi dokunmak. Dokunma duyusuyla şimdinin içerisine geliyorsun. Hissediyorsun çünkü. Bunları eğer farkına varmaya başladığımızda, o anın içerisine girmeye başladığımızda hayatımızdaki kısır döngünün içerisinden çıkmaya da başlayacağız. Tek gerçeklik var dediğim gibi şimdi. Şimdinin farkına varırsak hayatımızdaki kısır döngülerden kurtulmanın başlangıcını da yapmış oluruz. Biz düşünen birer varlıklarız ama düşüncelerimiz şimdinin içerisinde değil. Düşüncelerimiz hep geçmişte. Geçmişte takılı kalıyor. Biz geçmişte de takılı kaldığımız sürece hayatımızdaki bu kısır döngülerden kurtulmamız zaman alacaktır. Yaşadığımız bir olay bunu tetikleyecektir ancak şimdinin içerisine gelmemiz için. Yaşadığımız bir olumsuz durum bunu tetikleyecektir.
Biz bu olumsuz durumları yaşamadan da bunun farkına varabiliriz. Bazen hani sizlere de söyledim. İşte insanlar değişik şekilde doğaya çıkabilir. Deniz kenarına gidebilir, göl kenarına gidebilir, meditasyon yapabilir. Bunların hepsi bizim farkındalığımız için. Ama gerçekten meditasyon yapmak, yüzeysel meditasyon yapmak değil. Anı yakalayabilmek. Eğer meditasyonu anı yakalayabilmek için yapıyorsanız başarılı olabilirsiniz. Eğer meditasyon yapıp anın içerisine giremiyorsanız bu sadece bir yüzeyselliktir. Biz eğer gerçekten anın içerisine girebilirsek, anı yaşayabilirsek hayatımızda çok şeyin değiştiğini görebileceğiz. Dediğim gibi daha önceki videolarımda da bahsettim. Ben bu deneyimleri bir şekilde kızımın hayatına dokunabilmek için girdim. Kendi değişikliklerimi de yaptım. Kendimin en iyi versiyonuna ulaşmaya çalışıyorum. Bunu yaparken aslında daha çok yol kat etmem gerektiğinin farkındayım. Çünkü insanın değişmesi, insanın hayatında her zaman farklı şeylerin olması insanın kendi düşünceleriyle bu zaman alacaktır. Çünkü belli bir zamana kadar yaşamış olduğunuz bütün deneyimler sizin zihninizin içerisinde. Bundan bir an önce kurtulmak, bir anda kurtulmak kolay değil. Zamanla, tekrarla, devamlı farklı şeyleri yapmakla ancak bu kısır döngünün içerisinden kurtulabiliriz. Dediğim gibi şimdinin içerisine, anın içerisine girdiğimizde farkındalığımız artacaktır. Bakış açımız değişecektir. İnsanlara yaklaşımlarımız değişecektir. Farklı bir biz, farklı bir siz olacaksınızdır. Bunu becerdiğimizde hayatımızda sevgi ön planda olacaktır. İyilikler, güzellikler ön planda olacaktır. İnsanlara yaptığı hatalardan dolayı tepkilerimiz farklı olacaktır. İnsandır, hata yapabilir. Bunun farkına varacağızdır. Kimseye önyargılı yaklaşmayacağızdır. Önyargılarımızı kıracağızdır. Ama önce anın içerisine girmek gerekiyor. Anın içerisine girdiğimizde hayatımızda çok şeyin değiştiğini göreceğiz. Benden bu kadar şimdilik. İleriki günlerde tekrar farklı konular üzerinde. Yine aynı konu, sonuçta insanın değişimi, dönüşümü ama farklı bir bakış açısı sağlamak için farklı konulara değineceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.